Yatırımda deneyimin adresi Gedik Yatırım sunar.
Ne yapalım? İtalya mı yapalım, İspanya mı yapalım, Almanya mı yapalım?
İspanya'ya geçelim. Sen daha demin çünkü İspanya, Real Madrid, Ancelotti dedik.
İspanya yapalım. Evet, Ancelotti dedik.
Bağla, böyle bağlayalım yani.
İspanya'da güzel bir şampiyonluk yarışı var. Barcelona, Real Madrid, Sevilla. Aslında Real Madrid gidiyor. Sevilla kovalıyor. İkinciliği tutmaya çalışıyor ama Barcelona geliyor.
Barcelona üçüncülüğe geldi. Evet.
Geliyor. Barcelona'yı Barcelona'dan girelim. Üçüncü Barcelona'dan. Xavi geldiğinde yedinci sıradaydı takım. on bir on iki maçlık yenilmezlik serisi. on bir maç olması lazım. Elche'yi saydım mı saymadım mı emin değilim. La Liga'da iki bin yirmi ikide en çok puan toplayan takım. iki bin yirmi iki puan sıralamasının lideri. E zaten özel yayınımız da olacak Galatasaray'ın rakibi olduğu için ama bu programda da şöyle diyelim.
Hı hı.
Şunu söyleyeyim en azından. Hem Xavi hem de Başkan Laporta Avrupa Ligi'ni kazanmak istiyoruz diye doğrudan hedef koydu. Avrupa Ligi'ni kazanan Şampiyonlar Ligi'ne direkt gidiyor. Kendi şeyinden gidemese de yanlış bilmiyorsam.
Ben de öyle biliyorum ama.
Yanlış da biliyor olabilirim, özür dilerim. Ama ondan bağımsız ikisi de Xavi de Laporta da diyor ki Avrupa'yı kazanacağız. Yani zaten bu kupa hem müzemizde yok, onun bizim için şık yani güzel olur. Hem de bu problemli adledilen seneyi kupayla kazan-, bitirmek istiyoruz. Bu da tabii bizim için kötü bir şey.
Evet.
Bunu hedeflemiş olmaları. Tabii öncelikleri hem bu kupa hem de ilk dört. Yani olmadı en azından ilk dörtte Barcelona için Xavi öyle hedef koymuştu. İlk dört bizim için iyidir ama şu anda sanki ikiyi de zorlayacaklar gibi.
Evet.
Çünkü Galatasaray, ikinci Galatasaray maçından sonra bir Real Madrid maçı var, Sevilla maçı var. Yani o iki maçta Barcelona işleri bayağı karıştırabilir. Ee, bilgiler bu şekilde Barcelona için sen ne diyorsun?
Yani e, öncelikle hani teknik direktör her şeyi değiştirebilir mi? Belki yüzde yüzü değiştiremez ama yüzde sekseni değiştirir. Bu değiştirmek sadece sahadaki oyunla alakalı değil, e, insanların yani emrindeki diyelim e, oyuncuların oyuna bakışıyla e, oyuna bakışını anladıktan sonra da teknik direktörlerin kendilerinin tekrar kazanacağı güvenle eşdeğerdir. Hani bir oyunu oynatabilmek için oyuncuların da saygısını kazanmak değil, güvenini kazanmak diye bir şey vardır ya. Ama tabii burada Barcelona hamleleri çok enteresan oldu. Şimdi Adama Traore, evet işte bebek yağı sürer, sahaya çıkar, işte tutamasınlar da elinden kayar falan. Ee, biz daha bir karikatürize de ettik. Ama genel anlamda bu çıkan abi karikatürize etmek derken dalga geçmek anlamında değil. Yani daha demin konuştuğumuz e, gibi. Acaba Adama Traore Barcelona'da ne yapar noktasındaydık. Çünkü beynimize hep o belki de tüm zamanların en iyi birkaç takımından biri olabilecek olan Barcelona kazındığı için, Guardiola'lı Barcelona kazındığı için biz hep işte o belgesele de konu alan take the ball, pass the ball oyunu üzerinden bakıldı olaya. Ama Xavi çok faydacı bir adam. Yani şimdi Adama Traore'den nasıl faydalanabileceğini bilmek daha farklı bir şey.
Oyuna bakışını Guardiola ile beraber başka bir seviyeye çıkartmış olan Ferran Torres'ten nasıl faydalanabileceğini aktarmak farklı. Başka bir şey. Arsenal'da bittiğine inandığımız, yani ne oldu bu adama dediğimiz Gabonlu Aubameyang'dan faydalanmak çok farklı bir şey. Ve üçünü bir araya getirip arkada da Frenkie de Jong'la, Pedri ile, Busquets'le bunu yapabilmek, hele işte artık veteran diyebileceğimiz Jordi Alba'nın olduğu, Dani Alves'in olduğu bir takımda bunu yapabilmek bir teknik direktörlük becerisi mi? Kesinlikle. Yani iş işte camianın evladı geldi meselesinden çıktı. Xavi'nin elit bir teknik direktör olmaya doğru atmış olduğu adımların seviyesine geldi bence.
E S P N'de de hafta içi bir yazı vardı. Geleceğin, yani gelecekte daha sık konuşacağımız teknik adamlar listesi yayınlanmıştı. Listenin başında Xavi vardı. E normal, Barcelona'nın başındasınız ve kazanıyor.
Evet.
Takımı da geliştiriyor dediğin gibi. Sevilla var ikinci sırada.
Hı hı.
Ekim ayından bu yana sadece bir defa maç kaybettiler. Ekim ayı. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. dört buçuk beş aydır sadece bir kere kaybettiler.
Evet.
O da Real Madrid'e. on iki maçtır onlar da yenilmiyor. Ve yani Sevilla, ben buna Real Betis'i de katıyorum. Hani onlar da kupada.
Pellegrini Real Betis. Evet.
Evet, evet. Yani işte mesela bazı teknik adamlar için diyoruz ya artık dönemi geçti. Artık kendini yenileyemedi. Yani Pellegrini dediğimiz teknik adam yetmiş küsur yaşında. Ama vakti geçmedi. Yani yine eski okul, okul usulü var. Yine çözüm odaklı, yine sonuç odaklı. Ama bunu yaparken e, şıklıktan, eleganlıktan, zaman zaman kibirden futbol anlamında ödün vermiyor. Çünkü idealist hocalar genelde kibirli hocalardır.
Evet.
Eski okul hocalar biraz ya ben sonucumu alırımdır. O tadı güzel bir tat çıkarmış ortaya. O Evet evet.
Kaybederken de güzel kaybediyor. Öyle ifade edelim yani.
Yani Fekir'i kullanımı mesela şu anda ligin en efektif oyunculardan, en yüksek yüzdeli oynayan oyunculardan birisi ve bu oyuncu Betis'e gittiğinde ne işi var burada mantığındaydı.
Nasıl buraya transfer yaptı diyorduk.
Evet, Liverpool istiyordu yani.
Daha farklı bir yere bekliyorduk çünkü yani.
Ee, doğal olarak Betis'i de katıyorum. Sevilla'da hakeza öyle. Yani Gasperini ile sorun yaşayıp gitti. Ee, bizim Arjantinli kısa boylu.
Ha şey diyorsun. E, pa, pa, Papu.
Onun Papu Papu.
Papu Gomez.
Papu, Yusuf El Neys- Nesyri şu anda Premier Lig tarafından e, istenen, herkesin istediği bir oyuncu. İkisi Sevilla ve Betis hani Endülüs'ün gururları durumunda şu anda. E, onlar da ya şampiyon olurlar mı bilemiyorum. Ama e, gönüllerin şampiyonu olmayı başarıyorlar gibi.
Evet. Yani Pellegrini ve tabii estağfurullah.
Ama şunu ekleyeyim, pardon. Sevilla Real Betis kadar şey değil. Tatlı değil. Onlar biraz daha net.
Çözüm odaklı onlar.
Evet, biraz daha bazen sıkıcı olabiliyorlar.
Onlar çözüm odaklı. <laughs> Evet yani ve işte o sıkıcı olmaya çalışırken de mesela başlarına bir iş geliyor. iki iki berabere kalıp son anda Real Madrid'i yakalama şansını da elden kaçırıyorlar bu puan farkı açılırken.
Evet, bu hafta olduğu gibi.
Bir üç hafta önce de olmuştu galiba.
Hı hı.
Celta Vigo maçı mıydı neydi yanlış hatırlamıyorsam. Ya şu var e, Serkan.
Çok sevdiğim bir söz var. Bir e, dokümanterde duymuştum. E, yani izlerken not etmiştim, hafızama not etmiştim. Ben işte böyle belgeselleri falan da not kağıdıyla izlerim. Durdururum maç gibi yani. Hoşuma giden bir şey oldu mu notu alabilmek için. E, cümle şuydu, düşünce, o, o anda bize aktarılan daha doğrusu. Yeni fikirlerin yoksa eskilerini büyüt. Şimdi Pellegrini gibi hocalar belki yeni fikri olmayabilir oyuna dair. Yani yeni fikir derken de şundan bahsediyorum. Jürgen Klopp gibi, Guardiola gibi gibi e, diyelim. Ama eski fikrin varsa eski fikrini nasıl büyütürsün noktasında büyüyen teknik direktörler bunlar. Yani illa benim dediğim olacak. Ben işte dört iki üç bir. Aa yok değil, o değil. Bu oyuncudan, e, bu eski fikrimden nasıl faydalanabilirim e, noktasında Pellegrini yapıyor o işi. Nabil Fekir'in, yani zamanda Liverpool'un e, Nabil Fekir'de gördüğünü Pellegrini de görmüyor mu? Görüyor. Ama ondan daha iyi faydalanabiliyor e, kendi kurgusu içerisinde. Eski fikirlerini büyüten teknik direktörler tıpkı Sir Carlo Ancelotti gibi, şimdi Real Madrid konuşurken geçiş yapacağımız, her zaman bu piyasanın içinde var olmaya devam edecekler.
Tabii.
Ama eski fikirleriyle büyüyüp yeni fikirlerin peşinden koşarken kendini yok, yok eden teknik direktörler değiller bunlar. Kariyerlerini baltalayan teknik direktörlerden değiller.
Ve Real Madrid lider ve sanki işi de götürecek gibi altmış üç puan, bir sekiz puan fark yaptı seviyeye.
Evet. Hı hı.
sekiz maçtır da onlar da yenilmiyor. Onlar da şöyle hemen maçlarına bakacağım yanlış bir şey söylememek için. Sociedad'ı dört bir yendikten sonra şimdi Şampiyonlar Ligi'nde Paris Saint-Germain'le oynayacaklar ve tabii tabii penaltıdan bir sıfırdan dört bire döndüler.
Hı hı. Geriye düşmüşlerdi bu arada Sociedad karşısında. Onu da hatırlatalım yani. Evet.
Çok iyi. Camavinga'nın golü çok iyiydi. Modric yani on sekizlik atarsa otuz sekizlik de atar der gibi o da benzer bir golü attı sol ayakla. Şimdi Paris Saint-Germain maçı var. Tabii rövanş üç sıfırın rövanşı, Mbappe yok maçta.
Evet.
G'ye sakatladı. İdmanda haşırt diye ayağına bastı. Orası biraz belirleyici olacak temposunu. Dönüşte bir Mallorca maçı yapacaklar. Sonra da bir Barcelona maçı var. Sonra Celta Vigo maçı var. Bu Barcelona maçı biraz belirleyici olacak gibi. Çünkü o hafta Sevilla'nın maçı da tabii önemli.
Evet.
Durum bu Real Madrid'de. Oyunları beğenilmiyor. Açık söylemek lazım.
Hı hı.
Çok aman aman kimse oturup da Real Madrid maçı izleyeyim demiyor. Biz izliyoruz tabii ama beğeniyorum da.
Evet. Ancelotti'nin pek umurunda değil bence.
Evet evet Ancelotti'nin hiçbir zaman öyle bir şey umrunda olmadı.
<laughs>
Ve yani beğenilmiyordan da kasıt şu yani. Bu arada bence gayet iyi oynuyorlar. Gayet keyifli bir futbolları var. Abi daha ne yapsın adam yani? Hani puan farkını açmış ya. Barcelona şu anki gibi başlasaydı bile Real Madrid yine istediğini alacaktı. Bir kere arkada Casemiro, Kroos, Modric'ten bu seviyede, bu doygunlukta ve bu yaşda
Skalasında.
skalasında bu kadar faydalanabilecek de üç tane dört tane teknik adam vardır. Yani önde Benzema'yı şu anda Avrupa'nın en iyi golcülerinden, ya zaten öyleydi de evet yani tamamen böyle artık olgunluk çağında bu noktaya ulaştırdı.
Komple forvet.
Ya adamın elinde Vinicius Junior var ve diyor ki ya ben niye Vinicius'a set oyununu, <clears throat> pas oyununu öğretmeye çalışayım ki?
Kontrat oynarım diyor. Geçiş yaparım, kontratak oynarım diyor.
Bu adamın bu adamın ayağında kanatları var. Bu adam uçuyor. O yüzden kontrol oynayacağım. Yani estetik ve e, sonuçla arasında bir denge sağlamaya çalışıyorum diyor. <clears throat> Ki bence sağlıyor yani. Real Sociedad maçında gayet de şık oynadılar. dört birlik sonuç aldılar. İki tane ceza alanı dışı golü, bir tane ceza alanı içi golü, bir tane Vinicius Junior'un net aldığı penaltıyla attıkları golü.
Evet.
Her şey var. Doğal olarak e, Sociedad maçında şu övgü aldı As yazarları tarafından. Olmayan bir enerji açığa çıktı. Real Madrid daha önce enerji değildi. Daha durgun, daha sakin sakin. bir sıfır sorun değil modundaydı ama bu sefer o dörde giden süreçteki o enerji övüldü. Biraz işte bu Paris Saint-Germain maçı sonrası süreç Real Madrid için daha net görünecek ama buradan bırakacaklarını sanmıyorum.
Evet.
Ancelotti'nin yine bir Perez şampiyon hoca gönderdi süreci yaşayacağını düşünüyorum. <laughs> Yani şampiyon olacak ve yollar ayrılacak. Ondan sonra Ancelotti'nin gideceği takım yine e, Avrupa futbolunda dengeleri değiştirecek.
Evet. Sen United bekliyorsun hala Ancelotti'den.
Ben
Ben anlıyorum seni. Ne şimdi aldım mesajını yani. Mesajını aldım.
bekliyorum demeyelim de Manchester United'ın yerinde olsam Ancelotti'ye giderdim.
Hı. Ancelotti'ye giderdim diyorsun.
Çünkü şu sorunu çözme adına.
Şu an senin söylediğin şu.
Yani kimse Everton'dan falan bahsetmesin. O United Ancelotti birleşti mi başka bir şey olur.
Bu arada e, sağ beki ve James sakatlanana kadar Everton'ın on iki haftalık süreci de gayet iyiydi Carlo Ancelotti'nin.
İyi.
Bunda bir
Ya bizde hep şeydir de hani mesela şampiyon yaptı dünyanın en iyi hocası. Onun altındakiler hiç önemli değil ya bizdeki mod.
maalesef bizdeki şampiyon hocaları da görüyoruz bizim ligimizde var olan.
Evet.
O, öyle bakayım, bakalım bir daha hadiseye o zaman. Ee, evet, çalışmıyor.
Üç tanesi çalışmıyor şu an.
Bir tanesi ikinci lige gitti.
Evet.
<laughs> Ve gittiği gibi de iki maçı kaybetti.
Ee, ama ama biz çoğunluk izleyicimiz ve futbol takip edenler Ancelotti'nin kim olduğunu ve ne olduğunu, tarihin en çok Şampiyonlar Ligi kazanan hocası.
Potadan uzaklaştı. Evet. Biliyorlardır muhakkak. Senin söylediğin şu: Manchester United'da Ralf Rangnick geleceği planlamak adına üç dört yıl daha çok fazla eleştiri alabileceği ve belki de e, Ajax gibi çok leziz futbol oynat, oynayan bir takımın teknik direktörü Erik ten Hag'la tırnak içinde zaman kaybetmek yerine, bu tırnak içinde tamamen Manchester United'la alakalı bir e, zaman kaybetmeden bahsediyoruz. Carlo Ancelotti gibi bir figür gelince herkesin sesinin kısılabileceği ve Ancelotti'nin eldeki oyunculardan tıpkı Real Madrid'deki gibi nasıl faydalanacağını bildiği için daha doyurucu ve daha skora odaklı bir oyun oynatacağını düşündüm ben.
Şöyle düşünelim.
otuz yıllık tecrübesiyle yatırımlarınızı yöneten Gedik Yatırım sundu.